Zor günlerdi. Oo.
Şimdi yedik işte.
Sen motorsun ya.
Motoruz da. Bak hele trafik burada başlıyorsa buraya yemiş, ben sana diyeyim.
Ben şuradan gireyim.
Mike şu orası sağa o kadar yanaştı ki.
Şuradan şeye gir. Hop yavaş.
Çocuğu ya. Nasıl sürüyor onu oğlum?
Bak şuradan gir.
Gireceğim.
Arkada yol var.
Çocuğu ya. Mal.
Dikkat. Üstümüze gelir. Hop.
Lap diye çıkma yola ya. Kafalılar. Abo Mike.
Haydi sağda sağ.
Bu ne lan? Keşke girmeyeydik buraya.
Ama buradan geçsek bak oraya bak. Ya maçın başına yetişemeyeceğim. O kadar da şanslı değiliz şimdi. Başlamak üzere başladı.
Belliydi böyle hoca. Sen bana biraz daha yanaşsana.
Yani şuradan
Çok ağırlık gidiyor arkaya. Heh. Sık benim bacağını. Maç trafiği. Adana Demirspor, Beşiktaş. Bak bak orada dolu.
top.
Oğlum ben dedim. Bu yol yetmez dedim.
Yetmez.
O kavşak hiç yetmez zaten.
O küçücük kavşak.
He.
Orası kaldır zaten.
Yani bunu bilmeleri lazım bu şeylerin ya. İşi yapanların.
Şu ileri gitmişler. Kendini kurtarsan kurtar. Taksi dayı dur.
O durmaz Mike. Taksicileri bilmiyor mu? Nerede kilitlendi biliyor musun trafik? Kavşakta kilitlendi.
Aynen.
Sağdan gelen ona vermiyor. Buradan giden ona vermiyor.
Ya küçücük kavşak işte. Bak ilk maça bu.
He.
Patladı.
Bak önüne kırdı, gördün mü taksiciyi?
Bak ilk maçta patladı. Hayırlı olsun.
Taksiciyi gördün mü nasıl kırdı önüne? Bak. Elektrikli bisikleti görüyor musun? Nasıl giriyor aralara?
Bu tarz motorların bu pratikte var.
E işte o yüzden ben de onu diyordum tam.
Yapamıyor. Küçücük alacağım.
İncecik Mike. Ama bunlar niye yol vermiyor?
Kup alayım.
Bak polis de var ha, motorunu koymuş.
Ya da şey alayım ben bir tane ya. Daha motor alayım da bir kaldırma da çıkar.
Aynen öyle. Cross ucuz onlar.
He?
Crosslar ucuz. Alacağım bir tane Mondial.
Aynen çarptı falan.
Şurayı bir geçsek. Ne yapıyor lan? Ne oldu lan? Oğlum niye durdunuz?
İyi geçtin ha.
Onun bile oğlum da. Elim ağrıdı.
Motora dikkat et abi. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum nasıl geçeceğiz aracık yerde?
Tamam.
Usta sen olunca hakim olamıyorum motora. O kadar ağırsın ki.
Bırakamaya çalışıyorum ben de. Mike ineyim mi ben aşağı kadar?
Vallahi in Mike.
Sağdan iniyorum.
Tamam in.
Gel. Geç sen artık.
Benden hızlı gidersin sen. Bura bir de tırtıklı, hiç hakim olamıyorum.
Bir tane böyle geçer, ben size söyleyeyim.
Bu ne lan? Rezillik lan. Abo trafiğe bak. İnsanlar da var. İnsanlar olmasa oradan geçeceğiz de. O tırtıklı alanda neydi lan? Düşüyorduk az daha. Vay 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 vay. Bütün Adana burada yemin ediyorum. 26 yıl sonra Süper Lig'e çıkınca böyle oluyor maalesef.
Yapıyorlar Facebook'ta filan.
Oyt.
Allah Allah. Neler yapıyoruz neler. Evime gidemiyorum lan. Şu an eve gidiyorum ama ben maça gitmiyorum bu arada arkadaşlar. Şu an ben evime gitmeye çalışıyorum çünkü evim stadımın 100 metre ilerisinde. Oğlum ne yapıyorsun lan? Fan açtı motor fan. Fena ısındı. Şuradan girsek var ya işte cross olsa oradan girerdik. Mis gibi kardeş. Yemin ediyorum var ya çile çekiyor şu an motor. Ben de çekiyorum yani. Sağa girip duracağım neredeyse, az kaldı. Çukur olmasa sağ taraf. Az sola git la. Abo balata yandı. Vallahi balatam kokuyor acılar. İnşallah motor yakmak. Debriyaj balatam. Motoru sağa çekmem lazım. Of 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 of. Fena kokuyor motor. Şu an çok fena kokuyor. Motor fena ısındı ya.
Dayı bizi de götür ya.
Ben kendimi zor götürüyorum lan, seni nasıl götürüyorum? Ay kodumun oğlu.
Ben de o arabadan korktum ki. O arabadan korktum.
Allah Allah! Amına kodumun oğlu. Bir sürü polissiniz burada. Trafiğin haline bak ya. Evime gidemedim ya. Ha stadyum bura. Ha burada da trafik var. Ananı yolunu. Buranın böyle olacağı belliydi ya. Oo, şeridin birini kapatmışlar. Vallahi bak kaldırıma çıkacağım yemin ederim, o kadar sinirlendim artık. Of. Arabaların kuyruğuna bak. Meraklı melahatların hepsi gelmiş, meraklı melahatların. Adam çapraz koymuş la arabayı. Dörtlüyü de yakmış. Akü biter lan o. Gençler zincirimin arasına toz kaçmış herhalde. Motorun çekişi düştü. Şimdi onu yarın yağlayacağım artık yani. İnşallah az kaldı evime. Hadi bakayım. Ha gayret. Kazası belası bir gideydim.
Allah Allah. Yer gök var ya. Arabam ya.